Çocuklar, Kuzey, Elif, hadi bakalım Elif'i hastaneye götürüyoruz. Hazır mısın? Anneciğim gitmemiz gerek yine.
Anne hayır.
Yine dondurma yedin. Anneciğim çok ateşlisin. Hayır. Kuzey ablanı tut bakalım hadi. Kaldır ablanı. Hadi bakalım anneciğim gel. Gel kalk ablası hadi. Hadi o popitinizi de alın. Yürüyün, ayakkabılarınızı giyelim. Hastaneye götüreceğiz seni. Serum taktıracağız anneciğim. Boğazın çok ağrıyor. Dün terli terli geldin okuldan. Dondurma yedin. Al bakalım ayakkabılarınızı. Kuzey sen de al. Babanız da geliyor. Al şurayı aç bakalım. Hadi ayakkabılarınızı çıkarın hemen. Aç anneciğim. Hadi hemen hızlı hızlı gidelim hastaneye. Kuzey koş sen de babayı çağır bakalım. Giy Elif'ciğim, al ayakkabılarını. Elif sen giydin mi anneciğim? Tamam. Dur Kuzey babanla, baban da senin ayakkabılarını giydirsin. Hemen gidelim. Elif'i doktora göstereceğiz. Tamam mı Kuzey? Ablanı hastaneye götürüyoruz. Hadi babası giydir bakalım. Gel Kuzey gel. Gel buraya. Elif'ciğim dur bizi bekle. Biz siz gitmiyorsun bekle. Kuzey'in ayakkabılarını giydirsin baban ondan sonra tamam mı? Hadi bakalım Kuzey çoraplarını da giy. Elif bizi bekle anneciğim orada bekle. Gel buraya, boğazın ağrıyor mu Elif? Ağrıyor mu hala? Cık, burnun falan da tıkanmış anneciğim ya. Dur Kuzey'in ayakkabılarını giydiriyor baban. Çoraplarını da giydirsin çıkalım hemen. Hadi Kuzeyciğim hadi hemen giy ayakkabılarını. Fenerbahçeli ayakkabılarını giy anneciğim. Ondan sonra gidiyoruz. Kuzey belki doktora seni de gösteririz anneciğim. Sana da serum takarlar. Olur mu anneciğim?
Ben zaten ben ama bana zaten serum tattılar.
Taktılar değil mi? Kuzey çok ağlamıştı çocuklar ya. Böyle koluna takmışlardı, iğne yapmışlardı. Damar yolunu açtılar. Kuzey de ağladı. Çıkarın bunu diye. Şimdi Elif'e taktıracağız galiba serum. Elif'in boğazı çok ağrıyor. Ha? Giydin mi? Hadi yürü bakalım anneciğim. Koş ablanın yanına. Hadi çıkıyoruz çocuklar. Hadi bakalım Kuzey koş. Ay, Elif aç anneciğim aç. Hadi asansörü çağırın bakalım. Çağırın, babanız da hemen geliyor. Hangisini çağıralım? Bu yedide. Bu ha Elif onu çağır hadi. Kuzey basacakmış. Elif'ciğim çekil. Kardeşim bassın hadi anneciğim. Boğazın ağrıyor mu hala? Burnu da tıkandı. Grip oldun galiba anneciğim. Bakayım. Ateşin de var. Bakalım bir.
Anne bak ben ne aldım.
Ateşin de. Aa, yanına ne aldın? Soğuk soğuk içmiyorsun Elif'ciğim.
Isınsın diye koydum.
İyi, soğuk soğuk içmiyorsun. Hadi binin bakalım asansöre. Bas Kuzeyciğim sıfıra. Arabaya da binip hemen gidelim hastaneye.
Anne saçlarım nasıl olmuş?
Çok güzel olmuş anneciğim. <laughs> Şimdi doktor Kuzey'e de bakarsa eğer, Kuzey de hastaysa Kuzey'e de serum takar. Ya da iğne yapar. Değil mi Elif?
Evet.
Kuzey bak ablan ağlamıyor biliyor musun? Gerçi Elif de ağlamıştı ya. İğnede de serumda da Elif de ağlamıştı.
Ya ben sadece bat, iğneye batırırken acıyor.
Korkuyor musun?
Ya normalde normalde korkmuyorum ama iğneye batırırken acıyor.
Korkmuyorsun. Evet. Damar yolunu açarken. Hadi yürüyün Kuzey, Elif. Hadi Elif sen babanın elinden tut Kuzey. Sen de hızlı hızlı gel anneciğim. Bak baban gel bizden önce gidiyorlar.
Evet anneciğim, hastanede bebek ağlamıştı değil mi? Hatırlıyor musun? Hadi gidelim gel. Orada değil Kuzey, gel bu tarafta arabamız. Bak yavaş in Kuzey. Gel koş babangile doğru koş hadi. Koş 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 arabaya doğru gidelim hadi. Hadi binin arabaya koş. Kuzey, Elif arkaya binin hadi, aç anneciğim. Açtı baban. Koş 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 Kuzey. Hızlı hızlı bin. Ablam binsin sonra da sen bin. Hadi yürü bakalım. Hadi bakalım geldik çocuklar, hastaneye geldik Kuzey. Gel anneciğim hadi ablayı bir götürelim. Ya in bakalım oğluşum. Elif'ciğim o taraftan değil anneciğim. Biz acil kısmına gireceğiz, tamam mı? Dur bekleyelim. Baban hemen girişini yaptırsın. Ben alayım bunu. Kuzeyciğim otur. Anneciğim ne yapıyorsun? Yatılır mı? Elif'ciğim gel sen de burada otur baban girişini yaptırana kadar. Aa, Kuzey kalk. Ablayı biz hastaneye getirdik, yatmış. Anneciğim burnun akıyor mu? Elif'ciğim. Elif'in akıyor anneciğim. Dur baba şimdi giriş yaptırıyor orada. Sen de kalk oğluşum.
Ya.
Gel hadi ablayı biz odaya götürelim, olur mu? Gel ablanın kolundan tut.
Ya.
Elif'ciğim birazdan doktor seni çağıracak. Otur anneciğim. Heh. Kuzey sen de diğer tarafa otur hadi.
Kuzey de, Kuzey de korkuyor.
Ah Kuzey korkuyor musun?
Ben tuvalete gidiyorum.
İyi hadi sen git anneciğim ileride hadi. Ama doktor çağıracak, çabuk gel tamam mı? Hadi Kuzey'le bekliyoruz. Elif'ciğim hadi geç bakalım anneciğim, serumun takılacak. Kuzey sen de ablanın yanında oturmak ist- Aa, Kuzey de yatıyor. Anneciğim sana da mı serum taksınlar?
Burası serum takılmayacak.
Dur babayı bekleyelim.
Gel yanıma otur.
Babası işlemlerimizi yapıyor.
Yatacağım ya.
Tamam sen yat kızım hadi. Çıkar terliklerini aşkım.
Gel bu da buraya yat.
Kuzey, o, ama ablan, ablası oraya yatmasın. Çünkü Kuzey'e de bulaşır ya. Tamam Kuzey'cim sen geçebilirsin. Geç hadi. Evet geç hadi. Ha. Tamam <laughs> sen yat anneciğim. Abla da yatsın. Ablamıza şimdi serum takacaklar. Damar yolunu açacaklar buradan. Kuzey çok ağlamıştı. Bakalım Elif ağlayacak mı? Ağlayacak mı acaba?
Serumu seviyorum aslında, ağlamam.
Kuzey sence ağlar mı? Seviyor musun? İyi tamam o zaman. Kuzey şimdi ablamıza serum takacaklar. Bekleyelim tamam mı? Doktor abla gelecek. Damar yolunu açacak Elif'in. Sen de mi korkuyorsun? Galiba sana da takacaklar serum. Galiba takacaklar Kuzey.
Ve ben şu an dördüncü serumumu takıyorum.
Evet anneciğim. Ama aslında anneciğim iğne yaptıracaktı doktor amca sana. İğne geçirir dedi çünkü ateşlisin. Boğazında ağrıyor mu?
Biraz.
İşte dondurma yedik yine. Biz yine dondurma yedik. Yine dondurmadan dolayı Elif'in boğazı şişti. Kuzey yemiyor dondurma.
Sıcaklar arası olduysa yani ben de şaşıyorum.
Evet. Kuzey yemediği için Kuzey'in boğazı ağrımıyor çocuklar. Ama Elif yediği için ağrıyor. Bekliyoruz şimdi. Elif'ciğim şimdi serumun takılacak tamam mı anneciğim? Kuzey gördün mü bak şimdi takılacak seninki gibi. Sana da olmuştu ya. Şimdi ablaya takacağız anneciğim bak. Bekliyoruz şimdi bakalım abla ağlayacak mı acaba? Korkuyor birazcık. <laughs> Sen ağlamıştın ya anneciğim.
Elif, şimdi elinin önüne yapacaklar anneciğim, tamam mı? Damar yolunu açacaklar. Kuzey, sen de mi ablaya bakıyorsun? Elifciğim, anneciğim ağladın ama takılırken. Şimdi serumun takıldı. Bitince gideceğiz, tamam mı Kuzey?
İkinci edeceğim.
Abla birazcık ağladı anneciğim. Sen de böyle ağlamıştın. Ay, ablasına kıyamıyor Kuzey ya. Çok mu acıdı anneciğim üstün açılmasın? Birazcık üstünü örtelim ama ateşli değil mi? Örtmeyelim.
Evet.
Elif, anneciğim elin hiç kıpırdatmayacaksın, tamam mı serumun bitene kadar?
Ağlama ağlama.
Ağlama da.
Eline değme ablam.
<laughs> Ablanın eline değme Kuzeyciğim. Kuzey'e de böyle olmuştu ama Kuzey, Kuzey elinin önüne değildi değil mi anneciğim?
Tamam kaldır.
Senin buradandı.
Koluna taktılar.
Hı, koluna takmışlardı damar yoluyla. Elif'e de eline. Eli olduğu için acıdı galiba. Acıdı mı anneciğim? Çok mu?
Elif dur.
Kıyamam, ağladı biraz Elif.
Elif, Elif, Elif. Doluyor.
Evet anneciğim, o bitince gideceğiz. Şimdi birazcık dolsun, tamam mı aşkım? Ondan sonra ateşin de düşecek. Boğazının ağrısı da geçecek.
Ağlama, ağlama.
Hah, bak ablasına kıyamıyor. Hadi ablanı teselli et. Gel gel buraya şaşkın bebek. Kuzeyciğim hadi kapımızı ört anneciğim. Ha, burada biz varız ya, evet örtebilirsin. Aferin oğlum, tamam.
Tamam oğlum.
Gel şimdi gel. Ablanın yanında duralım. Ablayı teselli edelim. Abla korkuyor çünkü oğluşum. Ha, istersen oturabilirsin ablanın yanına. Ama çok yaklaşmayalım ablaya, sana da bulaşmasın. Çünkü ablanın boğazı ağrıyor. Uyuyacak mı Elif? Uykusu var galiba. Bir şey de örtsek üşür müsün?
Yok serum, serum takıldı biraz yok.
İyi mu oldun aşkım? Acısı geçti değil mi? Acımıyor.
Biraz geç.
Hemşire abla hiç acıtmadı ki Elif. Niye ağladın hemen? Bakayım. Hiç de kıpırdatmayalım, tamam mı? Ha, öyle kalsın anneciğim. Elini kıpırdatmayalım çünkü oradaki iğne kayarsa serum gelmez anneciğim. Bakalım. Dolacak şimdi, bak buradan dolacak. Ondan sonra seni iyi edecek. Aa, Kuzey sen nereye gittin? Kimse yok mu anneciğim?
Yok.
İstersen söyleyelim sana da serum taksınlar. Olur mu Kuzey?
Evet ben arayayım da.
Hı hı.
Ben dondurma yemedim.
Kuzey de. Evet doğru ama doğru söylüyor. Bak Elif'ciğim, kardeşin dondurma yemediği için onun boğazı ağrımıyor ama sen yediğin için boğazın ağrıyor. Bir daha dondurmayı bırakalım, tamam mı? Çünkü kış mevsimine girdik. Yazın yiyeceğiz değil mi Kuzey? Dondurmaları yazın yiyeceğiz Kuzey. Kıştayız. Kışta hiç dondurma yenilmez. Tamam mı Kuzey? Bitmedi daha, ablayı bekleyeceğiz şimdi burada. Serumumuz bitecek.
Doluyor Elif, doluyor.
Evet doluyor anneciğim.
Şu, şuradan yetişiyor böyle.
Evet, <laughs> Kuzey görüyor. Kuzey boyun yetişmiyor. Küçük senin ama yine de görebiliyorsun. Görebiliyor musun? Ama ablanın eline hiç değmiyorsun, tamam mı anneciğim? Dokunma. Dokunursan üzerindeki iğne kayar. Ondan sonra serum başka yere akar. İğne de boş gider. Uykun mu geliyor? Elif'in uykusu geliyor Kuzey.
Biz biraz Kuzey'le gezip gelelim.
İyi hadi siz babalı oğullu gezin. Ben de Elif'in yanında bekleyeyim. Hadi bakalım siz gidin. Ondan sonra gelin, tamam mı? Ben ablanın yanında durayım anneciğim.
Bu ne? Bu ne sarı şey ne?
Anneciğim o kartımız kartımızı telefonun arkasına koydum. Aa babana, ha Elif'e telefon verdik. Yoksa Elif durmuyor, ağlamak istiyor. Siz gezin anneciğim birazcık.
Elif gel biraz gezelim seninle biz.
Hadi birazcık dolanın da zaman geçsin, tamam mı? Ben de Elif'in yanında durayım. Ha, kapıyı da örtün Berat'cığım.
Ben de Elif'imin yanında durayım, birazcık zaman geçsin anneciğim. Acıyor mu? Bakalım. Oho, daha azıcık dolmuş. Birazdan bitecek galiba. Elif anneciğim bitti mi serumun? Aa, az kalmış Kuzey. Ablanın serumu az kalmış.
Anne burası bitene kadar yatayım mı?
Uykun mu geldi? Hadi biraz uyu o zaman. Gözlerini kapat, biz seni uyandırırız. Kuzey seni uyandırır. Değil mi Kuzeyciğim? Uyu hadi anneciğim, az kalmış galiba. Kuzeyciğim, anneciğim sen niye durmuyorsun? Aa Kuzey, burası hastane, gelir misin? Yaramazlık yapma. Bak gidiyor ya, git hadi tamam. Git. Bak orada güvenlik amca var, sana kızar Kuzey. Aa gitti Kuzey ya. Kuzey orada güvenlik var. Aa, bu sefer de güvenlikten kaçacak ya.
İğne yapacak.
Az, aa, çok az kalmış anneciğim. Bittikten sonra gidelim tamam mı? Hilal de seni bekliyor ablası.
Daha iğne yaparlar.
Uyanmıştır belki. Uykun mu var birazcık?
Ya birazcık uykum var ama uyumayayım ya.
Birazcık. İyi tamam anneciğim.
Zaten biraz daha biter.
Boğazın nasıl oldu? Zor konuşuyorsun Elif ya. Boğazının ağrısı geçti mi birazcık?
Ya biraz geçti ya.
Serum iyi geldi mi?
Aha, sadece burnum tıkanıyor.
Belli zaten burnun tıkanıyor. Ah geri gelmiş bu. Niye geldin? Güvenlik mi kızdı yoksa git diye? Annenin babanın yanına diye. Ha?
Getir ellerini.
Söyle bakalım. Hadi. Baban dezenfektan dökecekmiş.
Tamam ben eline ben dökeceğim.
Hayır, aa, baban dökecek. Bir şey olmayacak anneciğim, dezenfektan bu. Anneciğim bak salgın var, dökmen gerek. Herkes döküyor bunu ellerimizin temizliği için. Hadi diğerine de dök. Bak bütün çocuklar döküyor. Elif sen de sıktın değil mi anneciğim dezenfektandan?
Bak.
Aa, Kuzeyciğim niye ağlıyorsun oğluşum?
Tertemiz oldu bak.
Bana da dökelim bak. Kuzey bana da getir. Bak bak bak. Bak bak. <gasps> Oo, bir sürü döktü babası. Dezenfektan döktü. Anneciğim neden kaşındırıyor biliyor musun? Bu temizliyor bak, salgın var ya şu an. Aa.
Bak ellerim tertemiz oldu benim.
Bak aa, babanın elleri çok temiz oldu Kuzeyciğim. Benim ellerim temiz oldu mu? Ah, Kuzey yine küstü ya. Kuzeyciğim kapılara değme işte, mikrop bulaşıyorsun.
Eline değme oraya.
Anneciğim burası hastane.
Değme eline.
Evet. Değdiğin zaman baban sürekli bak dezenfektan döküyor.
Yine dökeceğim.
Evet yine dökecek Kuzeyciğim. Çünkü değdin anneciğim. Kapıya değmezsen baban dökmez.
Dur ben doktorla konuşayım da Kuzey'de serum taksınlar.
Değersen döker. Aa. Baban gidiyor Kuzeyciğim.
İstemiyor musun?
Doktorla konuşayım diyor. Gitsin mi anneciğim? Yok gitmesin babası, tamam artık. Az mı kaldı? Ah, çok az kaldı. Hadi bitsin de gidelim ondan sonra evimize. Tamam mı aşkım? Anneciğim bitti galiba. Şimdi baban hemşire ablayı çağırdı. Çıkaracak, gideceğiz tamam mı? Kuzeyciğim sen de oraya yattın ama evimize gideceğiz tamam mı?
Anne benim boynum ağrıyor.
Anneciğim hastasın ondan aşkım, İnşallah geçecek, serum seni iyi edecek. Ah bitmiş. Şimdi hemşire abla gelsin çıkarsın evimize gidelim tamam mı aşkım?
Şu akması
Biraz çıkarken de acıyacak ama geçecek anneciğim, tamam mı bebeğim?
çıkarken acımıyor.
Biraz acımıyor muydu? İyi tamam. Hadi bakalım babası giydir ayakkabılarını. Kuzeyciğim hadi anneciğim bitti ablanın. Bakayım eline. Gel ablanın eline bakalım Kuzeyciğim bak.
Ablanın eline bak Kuzey. Gel gel. Şaşkın Kuzey seni. Ablanın eline bak gel. Bak çıkardılar serumunu. Gördün mü anneciğim, pamuk takıldı. Hadi evimize gidiyoruz. Elif anneciğim bak ben ne getirdim. Sihirli kumanda. Gel gel kalk bakalım. Bonus amcaya baskın yapacağız anneciğim, yürü yürü. Galiba bonibon yiyor Elif, bir sürü çikolatayı yapalım mı sence? Sihirli kumandayla al bakalım bu sihirli kumandayı. Giy terliklerini giy anneciğim. Gel giy giy giy. Pati de mi gelecek bizimle anneciğim? Gel giy terliklerini anneciğim. Ha, burada hadi terliklerini giy, baskın yapacağız. Onu donduracağız, çikolatalarını alacağız, tamam mı? Eyvah. Ah, Elif sesi geliyor, duydun mu? Geliyor geliyor sesi geliyor. Galiba bir şeyler yapıyor. Dur bakalım ne yapıyor. Aç anneciğim kapıyı. Aç aç aç. Bakalım ne... Aa, nerede acaba? El... Aa, skuter sürüyor Elif, gel gel gel. Aa, Bonus amca ne yapıyorsun? Aa, merhaba Elif. Ne yapayım? Bak benim bir sürü bonibonlarım var. Sana vermeyeceğim. Siz Kuzey'le bana hiç vermiyorsunuz. Bonus amca ya. Sen... Yok Elif, bu çikolatalar bizim mi yoksa anneciğim?
Evet.
Bunlar Kuzey ile Elif'in galiba. Sen onları bizden aldın. Verir misin? Ya ver diyorum, çikolatalarımızı ver. Hayır hayır.
Bonus amca gel buraya, seni donduracağım.
Ah Elif seni donduracak. Bak bak bekle. Bakalım Bonus amca gel, sana bir sürprizimiz var. Orada bekle bakalım. Ne ya ne? Ne yapacaksınız? Gösterin bakalım. Sanki beni donduracaklar. Dondurun da göreyim bakayım. Nanik nanik. Hadi Elif bir iki üç deyince kırmızıya basacaksın. bir iki üç. Wow, dondu. Elif yaşasın. Büyük bir kışkırtma yaptık galiba Bonus amcaya. Eyvah. Elif böylece kaldı. Elif şimdi ne yapacağız biliyor musun anneciğim bak. Ee, kilidini açacağız tamam mı? Donmaktan geçecek. Ondan sonra da kaçacağız hızlı bir şekilde. Yangın merdivenin oraya kaç, tamam mı? Bizi yakalamasın. Hadi bir, iki, üç. Aç Elif. Açtık. Ay. Nerede bonibonlarım? Elif getir kız bonibonlarımı. Getir. Beni bon dondurdum, bonibonlarımı aldım. Elif çabuk getir. Elif kaç anneciğim. Kaç kız kaç kaç kaç. Elif burası da çok karanlıktır. Şuraya saklanalım da bizi bulamasın tamam mı anneciğim? Ha? Saklandık galiba. Elif bizim eve nasıl giriyorduk kızım? Buradan yok muydu kapısı anneciğim? Ama açık değil, nasıl gireceğiz evimize? Dur neyse bekle. Bonus amca gitti mi acaba bakayım. Allah gelmiş. Ya siz ne yapıyorsunuz burada? Verin bakayım. Elif nerede Elif? Elif çık kız oradan. Ver çabuk bonibonlarımı. Gülme. Ver şu bonibonlarımı. Elif onlar benim bonibonlarım. Elif onlar benim diyor anneciğim. Onun mu bizim mi? Karar ver. Hayır hayır. Bonus amca bırak, yürü kızım evimize gidiyoruz. Hadi sen skuter sür. Kuzey'in skuturu ayrıca bu ya. Skuterumuzu da alalım. Elif Kuzey'in mi senin mi anneciğim bunlar? Elif bunu yine donduralım. Getir bakalım. Bonus amca seni dondurup eve gideceğiz. Yoksa sen donduruyor. Hayır beni dondurmayın. Dondurmayın. Bir, iki, üç.
Aha Elif dondurduk, böylece kalsın. Yürü anneciğim yürü, eyvah. Vallahi kapıyı açtıktan sonra Elif anahtar nerede? Hadi anneciğim gel gel. Bonibonları düşürdün. Bakayım Bonus amca hala donmuş bekliyor mu? Aa gördün mü, hala bekliyor Elif. Gel gel hadi açalım kapıyı da girelim, ondan sonra da Bonus amcanın donmasını açacağım. Gel anneciğim gel. Dur bekle bakalım ha. Kapıyı hızlıca örteceğiz. Gel Elif gel, bana yardım et kız. Gel buraya, tut bunu. Şimdi ben donduracağım Bonus amcayı. Ondan sonra da kapıyı hızlı bir şekilde örteceğiz. Bir, iki, üç. Aa nerede bonibonlarım? Verin çabuk bonibonları. Kapat kapat Elif. Gir gir gir. Kaç anneciğim kaç kaç. Bir daha gelemez. Eyvah yakaladık vallahi. Bonus amca bizi yakalarsa mahvedecek. Aa, kapıyı çalıyor Elif. Kapıyı çalıyor Elif. Açama açmayalım tamam mı anneciğim? Galiba gitti bu sefer Bonus amca. Rahatsız artık değil mi? Bu sefer ona dersini verdik Elif. Bir daha gelemez anneciğim. Yaşasın. Hadi gel biz burada bonibonlarımızı yiyelim. Nerede bonibonlarımız? Burada. Anneciğim bu. Aa Elif arkadaşların mı geldi yoksa? Yürü bakalım anneciğim, kim geldi acaba? Kuzey de uyuyor ama. Geldik geldik, kim geldi acaba? Aç bakalım kızım. Aç. Aa pati çıkıyor anneciğim, dikkat et. Ben geldim yine. Verin şu bonibonlarımı ya. Çok üzüldüm valla. Aa Bonus amca ya sen miydin? Ben de diyorum ki kim bu? Hayır bonibonlar yok Bonus amca. Verin diyorum verin. E, nereye gittin kız, seni şimdi yakalayacağım. Bonus amca ya yapma ya. Çocukların sürekli bonibonlarını arıyorsun. Ne çok seviyorsun sen bonibon. Gel kız buraya Elif. Nereye saklandın, getir bakayım. Elif bonibonlarımı ver, onlar benim bonibonlarım de. Elif. Elif burada mısın? Yok burada yok. Balkona çıktın kesin Elif. Dur bakayım bir. Aa yok yok burada da yok ya. Nerede bu şaşkın kız? Elif neredesin? Elif yok yok, arkadaşlarıyla gitti. Bonus amca boş arama. Dur bakayım şurada mı? Yok ya burada da değil. Ee nerede bu kız ya? Dur ben şimdi bulacağım onu. Bekle bekle. Dur şu koltukların arkalarına bir bakayım. Kesin orada Elif. Ben biliyorum kesin orada Elif. Bakayım bir. Bakayım. Kesin perdenin ark. Aa buradaymış Elif. Ver kız bonibonlarımı çabuk ver. Ha, hayır bu Elif kaç anneciğim kaç, saklanman gerek. Kediyi alacak yoksa anneciğim. Bonus amca kedimizi ver. Elif en sevdiğin anneciğim. Anneciğim koş koş, kedini aldı. Bonibonları verelim de tek kedimizi versin. Ha nereye gitti kız? Bonus amca verir misin? Elif çok tatlıymış. Bu kedi benim olsun mu? Evime götürürüm. Elif ben bu kediye çok iyi bakarım. Hayır hayır. Bonus amca ver onu tamam. Sana bir tane bonibon vereceğiz. Kabul mü? Kedimizi verirsen. Elif koş koş getir bir tane. Tamam tamam ben bonibon severim. Hadi bir tane bonibon yerine vereyim kedinizi. Paticik sen ne tatlıymışsın böyle ya. Hadi seni Elif ablana vereceğim bir tane bonibon karşılığında. Oh ya çok seviyorum ben bonibon. Hadi teşekkür ettim, gidiyorum ben. Hadi git git artık yeter. Bizi ikide bir meşgul ediyorsun Bonus amca ya. Yürü bakalım.
Anneciğim ay iki tane bonibon kaldı. Neyse Elif'ciğim, biri Kuzey'in olsun biri de senin olsun, tamam mı? Neyse iki tane bonibonumuz kaldı. Patimizi kurtardığımıza şükredelim değil mi anneciğim? Yaramaz ya. Hah, şuraya koyalım. Kuzey, Elif, Berat hadi gidelim. Elif nerede?
Gidelim. Senin yanındaydı be.
Yok. Kuzey nerede ablan?
Nerede Kuzey Elif?
Bilmiyorum. Kuzey biliyorsundur kesin. Söyle bakalım ablan nerede?
Arayalım hemen ya.
Kocaman markette Elif'i mi kaybettik? Aa, inanmıyorum ya. Yürü. Kuzey sen bulursun anneciğim. Hadi bakalım. Aa, Kuzey, Kuzey sanki yerini biliyor gibi. Bak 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 köşelerden gidiyor. Hadi ablayı bulalım anneciğim. Kuzey nereye kaçıyorsun? Galiba Kuzey biliyor Berat. Aa, Berat da kayboldu. Kuzey nerede ablan anneciğim? Burada mı? Yok. Kuzey gidiyor. Ben Kuzey'in peşinden gideyim. Kesin biliyor ablasının yerini. Kuzey anneciğim burada mı ablan? Aa, yok burada da yok. Kuzey sen bulursun onu anneciğim. Burada kedimizin mamaları var. Gel gel, Elif nerede acaba? Elif neredesin anneciğim? Bak Kuzey'le seni arıyoruz. Aa, yok burada da yok. Aa, nereye gitti bu? Kocaman markette. Berat gel gel. Elif yok ya. Kuzey'le arıyoruz. Galiba Kuzey biliyor yerini. Galiba Kuzey gösterecek. Hadi anneciğim Elif'i arayalım. Nereye gitti bu şaşkın kız? Kuzey gel abur cubur kısmına gidelim. Kesin oradan kendine ekşi. Anneciğim ekşi jelibon alıyordur kesin kendine.
Eşit gelip bana
Ne alıyordur Elif? Anneciğim neredesin? Aa, yok bu kız ya.
Kuzey bulamadın mı hala?
Nereye gitti?
Kuzey.
Kuzey bulacak da sanki biliyor da yerini gibi. Kocaman dev markette ablanı kaybettik.
Kuzey sen gördün mü nereye?
İnanmıyorum Kuzey. Yürüyün. Bence abur cubur kısmına gidelim. Bak o ekşi jelibonu çok seviyor. Bulursak orada buluruz. Koş bakalım Kuzey, neredeydi abur cuburlar anneciğim? Ah, eyvah eyvah. Dur Kuzey bizi de bekle oğlum. Şimdi sen kaybolacaksın. Aa, yok gerçekten. Burada.
Aa, şuraya bakalım bir.
Aa, şurada da bir abur cubur kısmı var anneciğim. Bir de oraya bakalım. Elif diye bir seslen bakalım Kuzey. Elif. Aa, yok burada da yok. Ah, şuraya bakacağım Kuzey dur. Yok burada da yok ya. Burada abur cuburlar var. E Kuzey ne oldu? Ne oldu anneciğim? Gördün mü yoksa? Elif'i mi gördün? Aa, yok burada. Ne oldu anneciğim? Yok burada da yok. Görmüş müydün? Elif. Dur ben şimdi bulacağım onu anneciğim. Sen sinirlenme dur dur. Ah, ben bir yerden sesini geliyor Kuzey dur. Ses çıkarma. Bir yerden gördüm galiba ben. Anneciğim niye sinirlendin? Gördün mü yoksa ablanı? Dur ben şu tarafa bakacağım. Kesin bulacağım Kuzey. Ben bulacağım ablanı. Dur anneciğim dur, Elif'i bulacağım. Elif, Elif, Elif. Kuzey bence burada ablan. Dur bakalım dur. Kesin burada. Aa, yok. Ee, Berat orada ne yapıyor? Berat bir şey görmüş Kuzey. Gelir misin? Anneciğim. Gel. Ah, bu sefer de Kuzey kayboldu. Kuzey. Kuzey neredesin ya? Aa, Kuzey nereye gittin? Bu sefer de sen kayboldun. Neredesin? Bu sefer de Kuzey'i kaybettik ya. Aa, o da ne? Aa, orada biri var. Aa, sen de kimsin? Gel bakalım buraya. Aa, kaçıyor, şuna bak benden. Aa, gel buraya gel, sen kimsin? Aa, bana bakar mısın? Sen de kimsin? Kuzey, Elif'i ararken bak kim çıktı karşımıza. Aa, gördün mü? Anneciğim biz Elif'i arıyoruz. Aa, ellettirmiyor kendine. Gelir misin maskeli? Biz Elif'i arıyoruz. Gel buraya. Gel gel. Aa, Kuzey bu kim anneciğim? Bu kim? Maskeli.
Boyu da Elif kadar ama.
Elif'i gördün mü? Elif'i gördün mü? Aa, konuşamıyordu. Sen konuşamıyor musun? Konuş konuş, ben seni duyarım. Elif'i görmedin mi? Aa, Elif durun bir sor. Aa, gülüyor bize ya, şuna bakın. Elif'i gör. Aa, Elif'i gördün mü?
Elif kadar boyu da ya.
Elif'i gördün mü? Bize ses ver. Aa, kendine neler almış? Silgiler almış, not defterleri almış. Bizim Elif'i bulmamız lazım. Bize yardım eder misin? Aa, etmiyor. Kuzey. Bu kim ya? Anlamadım ben.
Tamam.
Evet anneciğim anlamadım. Bize lütfen Elif'i göster ya.
Saçları da Elif'e benziyor.
Aa, yok, Elif'in yerini biliyorsan bizi götürür müsün Elif'in yerine? Hadi bizi götür, Elif nerede? Biz Elif'i arıyoruz. Kuzey'in ablasını arıyoruz.
Bilmiyoruz onun yerine.
Aa, bilmiyorum diyor Kuzey anneciğim ya. Kuzey, Elif'i ararken karşımıza bu şaşkın maskeli çıktı. Hadi bizi götür bakalım. Götür de Elif'i bul bakalım.
Ah, ne yapıyor Kuzey sana?
Ne yapıyorsun? Kuzey'i istiyor galiba. Sevmek istiyor. Kucak mı istiyorsun? Versene Berat Kuzey'i kucağına. Sevmek istiyor Kuzey'i. Aa, Kuzey de onu sevdi galiba. Kuzey sen tanıyor musun bu maskeliyi? Yo, tanımıyorsun.
Tanıyorum.
Kim anneciğim?
Elif.
Elif değil anneciğim. Elif misin sen yoksa? Gel bakacağım, gel yaklaş bana. Kaçma kaçma, gel buraya. Hii, Elif'miş bu Berat.
Ben sana dedim boyu da Elif kadar dedim.
Aa, maske takmış. Elif sana inanmıyorum. Biz kaç saattir seni arıyorduk anneciğim ya. Şaşkın mısın kızım? Aa, bizi kan. Aa, bu sefer de Kuzey takıyor. <laughs> Aa, sen kimsin? Dur ben Elif'in yanına gideyim ya. Elif gel buraya anneciğim, neredesin sen ya? Diyoruz Kuzey, Elif, tamam mı? Aa, bu da kim? Aa, gelir misin buraya? Aa, Elif senin yerine başka bir maskeli geldi, minik maskeli. Sen de kimsin ya? Aa, anlamadım. Neyse seni eve götürelim. Gel hadi. Gel birlikte eve gidelim. Kuzey yok, sen varsın Kuzey'in yerine. Aa, neler oluyor? Baksana, diş macunu alıyor. Bakayım, senin dişlerin zaten bembeyaz Berat, gördün mü?
Kocaman dişleri var.
<laughs> Dişleri çok güzel Elif. Bakar mısın? Minik maskeliyi diş macunu alıyor. Zaten bembeyaz dişleri. Hadi seni götürelim gel. Gel bakalım minik maskeli, kaçma burada. Aa, kaçtı. Gel buraya. Aa, kaçtı kaçtı. Berat maskeli kaçtı, minik maskeli. Artık eve gidiyoruz Berat, Kuzey. Elif nerede? Yine mi Elif?